Peygamberimizin mesela Bizans cübbesi giyiniyormuş. Devrin en kaliteli kıyafeti, en klas kıyafeti.
Hı hı.
Ve en temiz peygamberimiz ve en güzel kokuları sürünüyor.
Hı hı.
Saçına sürekli bakım yapıyor. Badem yağlarıyla, farklı yağlarla saçını boyuyor, beyazlar.
Evet.
Çıksa bile buna kesinlikle e, izin vermiyor gözükmesine. Her zaman çok dinç, sağlıklı, gözlerine sürme çekiyor mesela Peygamberimiz yine ismit sürmesi, ismitle.
Bakımlı, temiz oluyor. Hı hı.
Ve çok klas, kaliteli, muhteşem bir görüntüsü oluyor. Ve bize de tabii ki bu örnek Müslümanlar itici olmaması gerekiyor. Çekici bir görüntü olması gerekiyor.
Evet, maşallah.
İnşallah.
Yani hani e, biz de hocamızdan öğrendik böyle bakımlı, temiz olmayı inşallah.
Evet.
Hani e, Müslüman deyince akla e, kötü, bakımsız, işte cahil böyle insanlar geliyordu.
Evet.
E, hocamız vesilesiyle biz de bunları yıktık inşallah.
Tabii.
Hani Müslüman dediğin temiz, kaliteli, bakımlı olur. Çekici olur, bir cazibesi olur İnşallah.
Tabii ki. Tabii ki. Yani yoksa zaten karşı tarafı bir etkin olmaması düşünülemez. Yani normal mesela e, küfür oluyor.
Evet. Hı hı.
E, çok kaliteli oluyor. En güzel kıyafeti giyiniyor. Ondan sonra çok temiz olabiliyor.
Evet.
İşte bakımlı olabiliyor. Sen o kişinin karşısına bakımsız, pis, kötü giyinerek çıkıp da gel hadi bana uy dediğin zaman o karşı taraf senin kale bile almaz.
Tabii ki.
Sen onun daha üstünde olman gerekiyor ki senin düşünceni kabul etsin.
Evet. Maşallah.
Yoksa İslam'ı nasıl tebliğ edeceğiz? E, tabii ki.
Evet, zaten etkili olan da bu olmuş oluyor. Hani e, insanlar bakıyor, e, bu kişi işte temizliği, temizliği düzgün, işte bakımlı, e, bakıyor hani bizden hiçbir farkı yok diyor, kültürlü, hiçbir farkı yok bizden diyor ve e, Müslümanlığı dini yaşıyorlar diyor.
Kültürlü değil mi? Evet.
Ya o çok etkili bir kavram olmuş oluyor inşallah.
Tabii ki inşallah. Ve o şekilde de günden güne tabii Peygamberimiz döneminde de e, hep bu şekildeymiş.
Evet,
Tebliğ yapanları Peygamberimiz özel seçiyor, gönderiyor.
evet,
Mesela Bizans'a gönderiyor Hazreti Dıhye'yi. Çok temiz, klas, yakışıklı da bir sahabe aynı zamanda. En etkili nasıl olacaksa o şekilde yapıyor Peygamberimiz.
evet inşallah.
Ve de sonuç alınıyor. Mesela Peygamberimiz yanında ilk başta üç yüz on üç tane talebesi var. üç yüz on üç talebe bir anda çok kısa süre içerisinde tüm dünya dünyaya tebliğ yapar hale geliyor.
Hı hı.
Her yere yayılıyor, ülkelere yayılıyor. Arabistan'dan çıkıyor artık İslam. Tüm dünyaya yayılmaya başlanıyor. Tek bir kişiyle başlıyor Peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Sonra üç yüz on üç talebesi ve tüm dünyaya yayılıyor.
Maşallah. Hocamız da e, bu davaya başladığında tekti.
Evet.
İnşallah şu anda maşallah çok seveni var. Ve e, talebeleri de öyle zaten keza yanında.
İnşallah.
İnşallah.
Ve dünya çapında bir tebliğ oluyor. Bunu da görebilmek çok önemli.
Evet, dünya çapında oluyor.
Yani <clears throat> internette baktığımız zaman <clears throat> yüzlerce site, binlerce blog site, evet, üç yüz aşkın kitap, üç yüz aşkın e, belgesel, sesli anlatımlar, yüz, binler hesabıyla makale, makalelerin sesli, e, seslendirilmesi, sesli bir şekilde yayınlanması.
üç yüzü aşan kitap. Evet.
Onun haricinde beş bin konferans, Ve dünya çapındaki en büyük liderler, dünyayı yöneten insanlarla sürekli bir irtibat halinde bir tebliğ. Yani bu belli ki büyük bir e, icraat var ve hocamız bunu otuz üç senedir yapıyor.
Evet, maşallah. Maşallah.
Ve de e, talebeleri de yine yanında ona kendileri e, inşallah destek vermek için çabalıyorlar.
İnşallah.
Ve on sene içerisinde de çok daha büyük sonuçlar alacağız.
İnşallah.
İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olduğunu göreceğiz. Yani şu anda görülüyor zaten bu.
Evet.
Müslümanların kalitesini hocamız ve talebeleri gösterdiği için tüm dünyaya bağnazlıkla alakası olmadığını İslam dininin son derece insancıl, cana yakın ve e, dediğimiz gibi her şeyin en üst seviyede kaliteli olanını yaşadığı için herkes de bunu gören herkes Müslüman olduğunu, İslam'a veyahut da en azından sempatisi olduğunu söyleyip sonradan Müslüman olanlar olabiliyor.
Evet.
Ve bu dalgalar halinde Allah ayette bildiriyor. Dinime e, dalgalar halinde girdiğini gördüğün zaman diyor Rabbine hamd ile tesbih et.
Maşallah.
Bu ayet ahir zamanda da yaşanacak bir kez daha.
İnşallah.
Peygamberimiz onu bildirmiş ve de buna şahit olacağız. Yani çok da fazla bir süre kalmadı inşallah.
Evet. Maşallah.